Önceden sadece gülerdin. Bu ses çıkarma nereden geldi? He? He? E? Önceden sadece gülerdin. Bu ses çıkarma nereden öğrendin ses çıkarmayı? Konuşacaksın mı? He? Bana bak, telefona bakma. Ee, yap. He? Konuş hadi. Kamerayı açma bak, yine sustu. Hep böyle yapıyorsun. Kamerayı ne zaman açsak böyle şaşırıyorsun, bekliyorsun sadece. Yap.
Manzarayı da çeksene videonun devamı da hatıralık.
Hı hı. Bunu şey açacağım ya, Adem açacağım. He?
Al manzarayı da aç.
He? He? Kızım telefona bakma, bakma bana bak. Heh, bana bak. Şş. Bana bak kız. <laughs> Yine telefona bakıyor. Ya benimle konuş. Telefon direkt algılıyor var ya.
Aynen. Direkt gözleriyle takip ediyor telefonu.
Hemen telefon algılıyor. Aynen.
Bir sırt çantası.